Kurşunlu deyince termal akla geliyor.
Evet.
Ama bir türlü yıllardır, yani bugünün sorunu değil, yıllardır da bu Çavundur Kaplıcaları dediğimiz bölge tam anlamıyla bir turizm potansiyeli taşıyan bir ivme yakalayamadı.
Evet.
Şu anda 2 tane termal otel var. Keşke 10 otel olsa, keşke 15 otel olsa.
Aynen.
Daha çok turist çeker. Sağlık turizmi noktasında şu anda sizin de Çavundur'un Kurşunlu'ya bağlanmasıyla birlikte orada bir termal tesisler var. Şimdi buranın hali ne olacak? Bununla ilgili sanıyorum seçim beyannamenizde vardı.
Ekranlarda var. Ekranlara göre şu anda arkadaşlarımız yayınlıyor.
Evet.
Biz bu şekilde harabe şekilde aldık burasını.
Evet.
Şu anda işler acısı bir durumda bize teslim edildi. Gerçekten buranın işte jeotermal cenneti, bal diyarı diyoruz ya, gerçekten yürek burkan bir görüntüyle karşı karşıyayız.
Evet ya. Şekilde.
Tamamen talan edilmiş, yağmalanmış, yıkılmış vaziyette. Şimdi biz burasına Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan 10 milyon bir ödenek çıkarttık. Şu anda benim de işte 50 küsür milyon. Eğer ben bu parayı buranın bu şekilde olmayaydı, buraya harcaydım, şu anda burada insanlar havuza giriyor olacaktı. Ama ne yazık ki biz buraya gelir gelmez şu anda bunun projesini başlattık. Şimdi arkadaşlarımız da yeni görüntüyü verirler. Biz buranın projesini başlattık.
Evet. Proje bu.
Evet, projemiz bu.
Evet. Projeler güzel ekranlara geliyor.
Aynen. Şöyle, biz icra makamıyız. Yine onu söyleyelim. Bu proje tamamen mimarisi, statiği, mekaniği tamamen yapılmış. Resmi proje ihalesi yapılmış bir proje. Yani proje ihalesi yapılmış.
İhalesi derken proje ihalesi. Tamam.
Son aşamaya gelmiş. Artık bundan sonra yapım ihalesine çıkacak.
Tam ekran verelim arkadaşlar bunu.
Şimdi burada evet, havuzları bu dışarıdaki açık havuzumuz.
Bu dış mekan proje ya bu şekilde mi olacak? Hı hı. Yani böyle hani
Alan 19.000 küsür metre, yani 20.000 metrekare bir alanda burası. Bungalovlar var, termal tesis binası var, kamp alanı var.
evet, Çavundur Kaplıcaları'nın şu anda Kurşunlu Belediyesi tarafından yapılan projelendirilmiş 3 boyutlu hali.
Evet, evet. Burası, evet, evet.
Tabii inşallah profesyonel bir anlayışla yapılmıştır. Sonradan hani söylediğiniz gibi
Şöyle tabii ki şimdi Sağlık Bakanlığı'yla, Turizm Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı'yla falan görüşülerek yapılmış. Tamamen en ince noktasına kadar düşünülmüş projemiz bu.
evet burada
Saunasından, havuzlarından, bay bayan havuzu, çocuk havuzu, buralar soyunma odaları tamamen hijyenik, tamamen hassas, tamamen kartlı sisteme dayalı.
evet.
Evet. WC duşlara doğru gidiyorsun burası.
Yani işte bu havuz bölümleri özellikle kubbe şeklinde olur.
Havuzlar bölümü.
Havalandırması falan iyi olsun anlamında.
Hepsi tabii ki. Şimdi havuzlar 138 metrekare erkek.
Evet, hem yetişkin havuzu, yanında da çocuk havuzu var sanıyorum.
Çocuk havuzları evet, evet. Çocuk havuzu 26 metrekare. Bunlar tamamen ince ayrıntısına kadar düşünülmüş.
Peki kadın erkek havuzları olacak.
Kadın erkek havuz olacak.
Peki aile havuzları olacak mı?
Nasıl?
Aile havuzları.
Dışarıda bir tane büyük havuz olacak. Onun kararını sonra vereceğiz. Yani açık havuzumuz var. Şu anda ekranda görünen havuzumuz var.
Yani hani ailesiyle birlikte girmek isteyenler için de.
Onlar bungalovlara girecek. Ailesiyle.
Ha, bu projede bungalovda mı yer?
Bu bungalov da var. Şimdi bungalovlarımız var bu projede. Şöyle.
Evet, ismi de vermişsiniz şimdiden.
Şimdi onu da anlatacağım. Şimdi şöyle arkadaşlarım şuna bir zoom yapabilirlerse şu şekilde bungalovlarımız olacak.
Evet. Bungalovlar olacak.
Şöyle evet arkadaşlar ekrana da getirdi. Bu da var. Şu şekilde içinde jacuzzi'si, önünde havuzu olan bungalovlarımız olacak.
Evet. Kaç adet?
Bunlar 10 tane 3 tip olacak.
10 tane.
1, 2, 3 tip.
Tamam.
İçinde jacuzzi'si olan, havuzu olan, direkt ben sadece havuza gireceğim, burada dinleneceğim diyen kişilere bu 89 metrekareden 64 metre 48 metrekareye kadar olanlar var. Yani 2 kişilikten, bir kişi 2 kişilikten 10-12 kişiliğe kadar. Yani sen bir ailenle geldin 12 kişi, onu da misafir edebileceksiniz yani öyle bungalovlar.
Anladım. Tabii hani bu tam faaliyete geçtiğinde de kaç kişi istihdam olur? Aa, işte iş olanağı mesela.
En az 40 kişi.
Yani şimdi proje büyük bir projeye benziyor.
En az 40 kişi. Bungalovlarla birlikte geçtiğinde 40 kişi.
Güzel bir proje.
Gerçekten
İşte bize bunlarla gelin Sayın Uslu.
aynen Ercan Bey şunu diyeyim. Şimdi ilk etapta bize geldi ki bazı arkadaşlar gene muhalefet olsun diye. Bura Türk Hamamı.
Türk Hamamı.
Gerçekten çok güzel bir proje. Ha, ufak tefek değişiklik mutlaka olacak ama bizim projemizin genel hatları bu şekilde.
Evet.
İhalemizi bu şekilde yaptık. Projemiz bu şekilde. İnşallah bunu çıkacağız. Şimdi diyor ki bir ev projesi bile 3-5 ayda çıkmıyor değil mi?
Tabii.
Bize gidiyoruz, oturuyoruz orada. Adam diyor ki vatandaş muhalefet olsun diye. İşte diyor ki Kurban Bayramı'nda havuza girecektiniz ne oldu? Ya bir ev projesi bile 7-8 ayda çıkmıyor.
Boyama küpü mü bu yani?
Bu, yani öyle bir dünya yok.
Ama siz de bu tarz şeyleri çok takmayın bence yani.
Takmıyorum. Şimdi ben cevap olsun, cevap olsun diye veriyorum.
Hani herkes ağzı olan herkes konuşabilir ama.
Ha konuşacak. Ben bu program hariç ben dışarıda hiç öyle polemiklere girmem.
Evet.
Ama cevap olsun diye bazı arkadaşlarımın şeylerine cevap vermek zorunda kaldığım için cevap veriyorum.
Evet. Yani güzel, ben beğendim.
Şimdi
Tabii burada otelcilerimiz var. İbrahim Bey'den falan da deneyimleri vardır.
evet tabii ki onlardan da danışacağız.
Onlarla da bence fikirlerini alın diye düşünüyorum.
Tabii ki fikirlerini de alacağız.
Hem Sayın Anaçal Bey'in, Mustafa Anaçal Bey'in.
Tabii ki aynen. Şimdi şunu söyleyeyim Ercan Bey. Şimdi arkadaşlar mesela şimdi projenin şeyin ismini Sayın Genel Başkanıma gittim.
Evet.
Bundan 3-4 hafta önce Pelin Hanım'a söyledim ve teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Sadir Durmaz Başkanım bu projenin tam başından beri onları da takip ediyor. Özellikle Sadir Durmaz Başkanım onunla da ilgili görüştük. Dedim ki böyle böyle bir isim düşünüyorum dedim. Onlar dedi ki ya Devlet Bey kabul etmiyor dediler isim hakkını. Geçen İl Genel Meclis Üyemiz Olcay Bey, Atabey'le gittiğimizde dedim ki yanına gireyim. Yanına girerken dedim ki koruma şeye, özel kalem müdürüne. Dedim müdürüm ben dedim böyle bir projem var. Biz de bunu yazmıştık zaten.
Evet.
Fakat dedim bunu dedim Sayın Genel Başkanımıza söyleyeceğiz. Ne der dedim. Ondan sonra düşündü. Dedi ki sen bunu vereceğim dersin isim hakkını verdirmez dedi. Sayın Genel Başkanım sen bu ismi verdim dedi. Ben de girdim içeri direktmen 2 dakika sohbet ettikten sonra Genel Başkanımıza dedim ki Kurşunlu'ya iki sefer geldi.
Evet.
Birinde burada Ülk Ocağı'ydı oturduğumuz yer. Burada ağırlama şerefine nail oldum. Bir de temel atma törenine gelmişti.
Temel atma törenine geldi Kültür Merkezi.
Burada yemek vermiştim. O zaman ilk defa yemek yerken ben resim çekmiştim. Bilmiyordum. Yazı İşleri Müdürüydüm.
Evet.
Onu anlattım anı olaraktan kendisine. Dedim ki Sayın Genel Başkanım böyle böyle bir şey oldu. Dedim projem hazır. Sizin isminizi verdim dedim. Şöyle bir iki saniye şöyle bir durdu. Yüzüme baktı. Dedi ne zaman bitecek proje dedi. Hazır mı? Dedim efendim finansmanını sağlarsak 15 ayda bitireceğim. İnşallah size kurdaleyi kestireceğim dedim.
Evet.
Kaç para dedi? 300 milyon dedim proje. Bana dedim 100 milyon destek olunursa ben projenin geri kalanını tamamını tamamlayacağım.
Geri kalanını tamamlayacağım.
Kendim finanse edeceğim dedim. İnşallah projenin ihale aşamasına gelince kendisinden bir randevu alıp işte tekrar bir görüşeceğiz inşallah. Bakalım nasıl bir şey sağlayacağız. Zaten sağladığımız takdirde ben bu projenin zaten biraz önce resmi rakamlarından söyledim burada.
Evet.
Ben şeyini 55 milyonunu hazırladım zaten. Bu projenin 55 milyonu hazır 1,5 senede. Cenab-ı Allah dedim ya yardım ediyor.
Evet.
Sıkıntı yok. Biz şimdi personel diyor ki, benim personel de diyormuş. Ben hakikaten çok mutlu oluyorum. Bir şey dedikleri zaman biz hamam yapacağız. Fazla masraf yapamayız diyorlarmış. Ben de çok mutlu oluyorum. Meclis üyelerim de öyle diyor.
Peki bunu yani siz mi işleteceksiniz yoksa ihale mi?
Tamamı belediye isteyecek. Tamamı
Ama zordur.
para geçmeyecek.
Bu tarz yerleri işletmek de zordur yani.
Şimdi ben bunu şöyle, tabii ki zor.
Evet.
İşletmecilik hakikaten zor. Devletin işi değil ama biz ülkücü kadro olaraktan şunu söyleyeceğim Ercan Bey. Devlet nasıl işletiyormuş göstermek istiyor.
Evet.
Yani oraya devlet de işletir. Bu zamana kadar çok yerler işletti. Çok da güzel işletti. Bugün Çankırı'da hakikaten başkanım siz de gidiyorsunuz. O çay bahçelerini falan çok güzel işletiyor. Çok güzel de olumlu tepkiler alıyor inşallah. Biz de bunu yapacağız.
Evet.